Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden Space haritasıyla devam ediyoruz. Yalnız başımıza oynayacağız arkadaşlar bugün. Kandırdım.
<laughs>
<laughs> Yanımda dayılar artı beyiklerin beyki Oğuz Beyik var. Hoş geldiniz abi.
İyi akşam.
Hoş bulduk.
<laughs> Ya şu dayımın uykusu gelmiş gene. Sen yat dayı, biz oynarız. <laughs> Şöyle otuz ikideymiş. O
Bu haritada yatak var mıydı ya?
varsa Ali abi dayanam. Ali abi sen Bed Wars'u çok sevmen lazım ama orada kırıyorlar diye sevmiyorsun herhalde.
Varsa bende vardır. Kırıyorlar. Kırdıkları için sevmiyorum abi.
Vay be. Abi şimdi direkt overpowered olmadı değil mi? Normal, tamam. Abi ee, altın Ali abi direkt çıkmıştır zaten. Bakayım. Aynen adam reis ya.
Ben buradayım abi.
Abi ortaya gitmemiz lazım.
E,
Benle kim geliyor ortaya?
Obsidian.
ben geliyorum.
Geliyorum dayım. Sarıyız. Sarıyız bu sefer. Abi hemen dikkat edelim. Ben bir kılıç falan almam lazım. Ogi sen aldın orayı. Tamam. Kılıç. Ee, blok alalım abi hafiften. Abi tahta kılıç almasaydın. Direkt ilk taş kılıçtan bassaydın ya. Tarık Reis.
Çok demir yoktu da.
Ha. Olsun, biriktirirdik abi. Abi şey yapalım. Oğuz. Ha, Ali abiymiş bu.
E, direkt gidelim deyince heyecan yaptım. Direkt aldım.
Vay. Yalnız Ali abi unutmamış, sırrı çekmiş. Tarık abi sen unutmuşsun.
Aynen unutmuşum. Sonradan fark ettim.
Ali abi biz yokken oynuyormuş Tarık abi, duydun mu?
Gizli gizli oynuyorum ya.
Aa, gizli gizli oynuyor.
Gizli gizli oynuyormuş adam.
Gizli gizli. Hop.
O.
Aa, kim aldı? Sen aldın.
Abi sağa sola dikkat.
Hoba. Abi aynen kazma.
Abi orayı o alıyor. Burayı o alıyor. Ye.
Kim la, ben mi?
La kim la bebe?
Adam.
<laughs> La bebe.
La bebe kim?
Kim la bebe?
Saçma saçma konuşma lan.
Saçma sapan konuşma la. <laughs> Millet yazıyor zaten yorumlara Behzat C, Behzat C diye. Bildiğin şeye döndü burası. Ankara Cinayet Büro'ya döndü ha.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Şöyle bir kazma alalım. Ee, biraz yemek alıyor.
Bak yumurta var.
Aga yumurta var.
Abi bu oyunu kazanmanın yolu önce Diamond'ı açmak abi. Yollar uzak olduğu için oku ele geçirmemiz
Aynen.
Oo,
lazım.
Oha Beyke bak.
reis.
Abi bu kadar kanka, keşke bu kadar geniş yapmayaydın yolu la, bize zararlı. Abi ha Ege öylesine bir kapattınız. Ogi ben yapayım yolu kanka, sen arkadan kır.
Kanka bende zaten fazla blok yok. Gel arkamda.
Tamam. Sen sende kazma var değil mi?
Aa,
Var bende. Al.
Abi sen de gel Tarık abi. Bir.
tamamdır ben aldım.
Arkandan kırın abi ama.
Kırayım burayı. Tamam sen git. Ben kırıyorum.
Kır kanka. Yolu kır. Bayağı kır. Ondan sonra hepsini kırma da böyle bir on blok falan kır kanka.
Aman dikkat.
Ali Bey yalnız kalmasın.
Ben gelmiyorum orta, üstümde hiçbir şey yok.
Tamam. Blok var değil mi hafif de olsa? Lan bu burası şöyle çıkıyormuş da.
Var biraz.
Ali Bey'i yalnız bırakmayayım.
Oo, bas abi sen de bas, sıkıntı yok.
Vay dayım.
Ben buraları topluyorum.
Abi ortaya... Oha ortaya gelen kimse yok daha.
Abi bastın, basın orayı.
Yuh.
Vermeyin kimseye.
Ogi, Ogi diamond alıp gitsene kanka sen.
Kanka kırdım yolu.
Kırdın mı?
Dur dur geliyorum.
Ya abi biriniz gelin, abi biriniz gelin.
Yol yolu Yolu kırdım, ben base'deyim şu an.
Oğuz, Oğuz bir daha kırman lazım yalnız.
Tarık abi şunu yola attım bak, altı tane diamond, onu götürün abi.
Tamam ben
Tamam.
<laughs> yola attım onu götür.
Yola attım ona bir.
Abi bizim base'e gelebilirler, dikkat edin.
Tamam abi ben ben ben
Biri geliş ortaya yol yapan var. Ali
Abi yolu
gidiyorum.
Deniz.
kırın, yolu kırın.
Be- benim o benim.
Koş koş koş. Dayı onları al geri gel. Dayı onları al geri gel.
Abi yolu kırın.
Al onları.
Ortaya yol yapıyorlar.
Kırmızıyı kırıyorum.
Yolu, yolu kırıyorum ben.
Ben de kırmızıyı...
Koş abi. Bana mı atıyorsun abi?
Şunu al sen.
Bravo.
Aha.
Abi <laughs> sen niye koşmuyorsun? Ben yolu kıracağım.
Ortaya gideceğim ortaya.
Oha adam sağlam vuruyor çünkü baltası var. Mantıklı.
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 Hop öldürdü.
Bak adam tek kaldı.
Neyse abi kırdık en azından, süper.
Hadi be.
Diamond attım, aldınız değil mi? Abi iyi diyor biri.
Hayda.
Lan. Abi tanıdık var.
Olsun abi.
Ben yumurtayı kırınca anladılar herhalde.
Da <laughs> Diamond açık abi.
<laughs> Süper.
Tamamdır.
Abi sadece gelişmeye bakalım.
Dayı gelme oradan.
Abi gelen giden yok değil mi Ali abi?
Var.
Abi gelen giden yok şu an.
Arkan dolu.
Ne yapayım? Ortada mı kalayım?
Dayı kırmızı mavi var.
Aa rüyam kabul oldu ya, adamsın.
Tamam ben ortada kalıyorum o zaman bir saniye.
Bir kalp atayım abi dur.
Vallahi bilemedim.
Video mu?
Dur dur.
<clears throat>
Oğlum.
Abi en zorlu bence rakibi kırdı. Kırmızılar iyi oynuyor gibi geldi çünkü bana.
Hadi bakalım.
Neden bilmiyorum. Ali abi ne kadar oldu fullenmesi şeyin?
Abi az kaldı.
Tamam ya adam kral ya. Abi var ya şu an görünmez kahraman sensin, biliyorsun bunu değil mi?
Ben ölüp geliyorum.
<laughs> Kafayı.
Sırf, sırf yolu yapmamak için.
<laughs> Deniz yol yapıyor ama arkada.
Tarık abi gel yolu yap. Yapayım sen geç öyle kır. Tarık abi. Çok kırmaya gerek yok. Ali abi zaten full şey yapmış, gel. Hoba.
Oh, kim gitti?
Ali abi ne kadar kaldı dedin şey?
Abi iki tane var. Sabredin azıcık.
Tamam A- Tarık abi sen yolu gene de kır da. Dark Green de gitti. Abi green var bizim elemanlar.
Oğuz buradasın değil mi?
Mecbur kıracağım ya, kusura bakmayın.
Aynen.
Şurayı bir kapatsana.
Abi oynamayı senden öğrendim diyor. Sen eyvallah.
Ne yapayım abi?
Şurayı kapat.
Kardeşlerim kusura bakmayın.
Ya ben Egg Wars oynamayı Oğuz Beykin kanalından öğrendim. En sevdiğim YouTube kanalı.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. <laughs>
Hoppa. Diamond. Tamam.
Diamond iki.
Kusura bakmayın.
Ben
Süper.
Abi biziz. Abicim sensin de mecbur kıracağım yani hani.
ben de Egg Wars oynamayı öğrenemedim hala.
Abi yumurta diamond.
Sensin biliyorum da mecbur kıracağım.
Obsidian.
<laughs> Yumurta Diamond.
Tam kırdım, öldürmüyorum abi arkadaşları.
Yumurta diamond.
Gidiyorum.
Abi bu oyun kısa sürecek ya.
Abi şey yapalım ya, gelişelim. Hayır mecburen öldürdüm çünkü e, obsidian yapacaklar. Başımıza şey olacak. Kusura bakmasın arkadaşlar. Çünkü başka egg yok. Ben en sona bıraktım bilerek ama.
Ha, ek kalmadı.
Daha yaz şöyle yazayım da.
<laughs>
Abi siz burada bir kasılın. Ben ortaya gideyim.
Oha kırmızılı full demir set olmuş abi.
Oha nasıl olmuş abi o?
Ne abi?
Abi ortada kasılıyor demek ki. Ben base'e geliyorum. Gelişelim tamam mı? Abi kırmızılı full set olmuş.
Tamam.
Oğlum elimde kılıç bile yok.
Sorun yok diyor reisler. Aa mavili.
Altın nedir?
<laughs> Aa maviliden biri duruyordu, vurdum öldü. Abi sanki takımız ya?
Ali?
Abi biz sarıyız.
Sarıyız değil mi?
Sarıyız biz. Bir bizim ek kaldı.
Yol kırık ya bir de. Abi şey yaptınız mı? Ok falan yaptınız mı? Bir tane ok yapın.
Abi yok, yapmadık da. Tarık.
Ek obsidyen mi abi?
Egg Obsidian.
Tamam, yolu kırmamıza gerek yok o zaman artık. Adamlar arada gelsin kırmaya çalışsınlar.
Şu altını yükseltelim.
Tamamdır.
Ben birazdan ok alayım.
Dayı selam diyorlar abi sana. <laughs> Arkadaşlar tekrar yazayım. Mecburen kırdık çünkü şey hani onlar da anladı abi. Sorun yok abi diyorlar. Adamlar. Aa ha, ikisi de duruyor. Onları abi şey yaparız ya, en sona bırakmaya çalışalım elimizden geldiği kadar.
Tamamdır.
Green görürseniz yani. Dayıcım sana duyurulur. <laughs> Oğuz Bey.
Oğuz Bey.
Aa.
Reislere selam geliyor.
<laughs>
Full kadro.
Full kadro.
Kadro.
Full kadro tabii ya.
Aynen.
Ne de ne diyorsun? Abi şimdi kaçıncı? İkinci seviye oldu değil mi bizim burası? Süper. Abi bir tane ok yapıyoruz. Ondan sonra üç yapıyoruz. Tamam. Birimiz de en azından base'de birinde ok dursun.
Aynen.
Bende var ok.
Var mı?
Gerçi
Adam ok yapmış.
Vay.
yay var, ok yok.
Kanka yumruk bir değil mi?
Aynen.
Bak Oğuz adam gelir vur vur dersen vuramazsan bittin.
Yo, ben öyle bir şey demedim. <laughs> Oğuz abim.
Abi ortada durum nedir ya?
Abim.
<clears throat>
Ortaya gidip biraz kasılsak mı? Tarık dalsak mı biz ortaya?
Abi ortada full demir setli e, şey elinde diamond balta. Oha lan harbi bu nasıl yapmış? Abi full demir set elinde diamond balta ve hala şeyin üstünde.
Hack.
Ha yapam yapmış olabilir. Ali abi sence üç mü yapsak burayı?
Oh.
Oğuz'daki oka ben çok güvenmiyorum.
Abi üç yapalım.
<laughs>
üç yapalım.
Yapın yapın.
Yani şimdi adam geldi Oğuz vur Oğuz vur dedik, vuramadı, Ege kırdı, ne olacak?
Kaç diamond'ın var?
Abi
Aynen.
G G.
on dört tane var.
G G <laughs> kanka.
Hadi gidelim o zaman.
Hop on yedi.
Hadi ben de gidiyorum.
Oğuz oku ver de git oğlum o zaman.
Biri geliyor. Biri geliyor.
Vereyim ok? Ya dur bak.
Defans yapacağız burada.
Biri gelecek ama dur. Göstermeyeyim ben onu oku da.
Aynen aynen gelince at.
Gelirse yap.
Aynen geliyor.
Ya gelirse yapıştırayım.
Yolu kırıyor ya. Allah'ım bizim yolu niye kırıyorsun kardeşim? <laughs> Abi şimdi aslında istesek bitiririz olayı ya.
Geliyor kanka.
Vur at kanka, at at düşürürsün. Arkası boşluk. İşte bu. Bir tane daha. Bir tane daha. Ulan nerede kaldı o? What the?
Oha.
Abi araya düştü.
Oha.
Hadi Oğuz. Hadi Oğuz. Hadi Oğuz.
Adam önünü kapattı dur.
Abi koş indirsen onu.
Hadi ben onu ok atıyorum, onu baskı altında tutuyorum. Hadi Deniz. Deniz.
At kanka ok at sen.
Hop. Kim vurdu?
Hoppa işte bu.
Tamam.
İndirdi.
Kendim atladı, ne yaptı anlamadım. Ha sen vurmuşsun. Tın diye ses geldi mi sende?
Ben vurdum.
Kanka ver. Abi al.
Gelmedi ama bana verdi.
Ali abi.
<laughs>
yirmi üç tane.
Tamam ben de abi.
Geliştir abi. Oğuz abi.
Abi altın var mı? Ok kalmadı bende.
<laughs> Kanka öldürdüğün tanıdık mı? Ha yok.
Yo. Ben bilmiyorum abi. Bize geleni vu- vurur mu yani? Hiç.
Oo aslan Oğuz abi diyor. Kanka aldı ya. <laughs> Abi şey yapalım.
<laughs> Eyvallah.
Ee, üç yaptık değil mi Ali abi? Bana bir tane ok gözünü seveyim.
Yaptık abi.
Gar- gariban adamım abi.
Tamam abi, vereceğim sana. Gel abi.
Abi ondan sonra şey yapalım. Altını seviye atlatalım. üç yapalım.
Tamam, onu da atlatacağım. Sen şunu bir al.
Ver abi. Eyvallah. Hepiniz adamsınız ya.
Sen.
Abi hep beraber bir kalp atalım. Yalnız başına ünlem koyun abi. Global'a yayınlamıyor yoksa. Bir kalp atın da arkadaşlar sevinsin. Şöyle. Hop reis de attı. Oğuzcum senden de bekliyoruz. Gandalf dayım da attı. Psikoid de attı. <laughs> Dayı bak dayı yaşlısın diye seslenmiyoruz.
<laughs>
Bütün altınları hüp diye yutuyorsun dayıcım.
Ben altını geliştirmeye gidiyorum abi.
Oo, yerde diamond buldum. Bu, bu ne cömertlik.
Ay, abi ben şey aldım. Yay aldım. Bir tane düştü öyle gelen alsın diye.
İs- İsraf ediyorlar ya.
<laughs>
beş dakikada kayboluyor. Mutlaka beş dakika içinde gelirsiniz herhalde. on yedi tane okum var abi benim. Abi şimdi kasılalım ya hiç. E, riske girmeyelim. Kasılalım.
Ben ortaya gidiyorum ya. Siz ok aldıysanız. Biraz at atraksiyon olsun.
Oğuz git. Tamam git git. Git kanka. Ee, demir setli.
Şimdi bir...
Aa demir setli mavili ölmüş. What the? Abi adam full demir seti. Elinde diamond balta şu bu her şey vardı öldü. Ali abi sen üç yaptın mı şeyi?
Abi biz battık.
Yok kanka bizim attığımız o değildi herhalde.
Yaptım, yaptım.
Süpersin abi. Dayım.
Ben de bir ok yapayım. Sonra bir set yapalım.
Al Ali abi. on tane atıyorum sana. Hop attım abi.
At abi.
iki tane daha dur şuradan atalım. Gel.
Ben alırım abi. Heh.
Al al.
Abi kırmızılarda bir demir setlenme durumu var.
Setlensene kanka biz de setleneceğiz. Gel gel gitme. Bizim arkadaşlar da iyice setlensin. Herkes setlensin.
Yok kork- korkuttum ben onları şimdi. Tamam mı? Onlar bir korktular.
Kanka ortaya geliyor.
Ortaya geliyor biri. Biri geliyor.
Hop A D Ş vurdu buradan. Dıt dırıt dı.
Harbi mi?
Tıt. Abi seni on beş k aboneden beri takip ediyorum.
Adamsın.
Vay adam.
İşte.
<laughs>
Bana diyor herhalde. Ben alınayım mı?
Ba- bence bana diyor.
Ha gerçi.
Bence bana diyor, bana bana. Kesin bana diyor.
Abi şey anlamı dedim bir an. Ne bileyim.
Ne bileyim.
Hani böyle hani böyle hani böyle civcivli.
on beş K başka kim var?
Hani böyle kımıl kımıl.
Tamam tamam.
<laughs> Çikolata kağıdı işte. <laughs> Ali abi şey dört yapalım ya altını.
Altını dört yapılıyor mu ki altın?
yirmi, yirmi beş diamond'la yapılıyor abi.
Bir bakayım abi onu.
Abi orta niye böyle bir
Dayım, dayım. <laughs>
Aynen.
pasif kaldı?
Çok sevimlisin. <laughs>
Eyvallah.
İhtiyar reis ya. Abi ee, kaç oldu?
Kanka bunlar bu tarafa gelemiyorlar ha.
on yedi oldu. Ne oldu? Aa lan lan ben demin bizim adam mı düşürdüm?
Ama şu yan
Yok abi, maviyi düşürdün. Adam kırmızı bizimkiler.
Abi arkadaş da o benim diyor. Yok abi yeş yeşili düşürmüşüm.
Ali Deniz Diamond'dan uç.
Abi bir saniye.
Hı.
Şimdi bizim çocuklar şeyde mi?
Ortaya bakıyorsunuz mu?
Yeşilde mi?
Orta boş mu?
Ortada ben varım.
Abi yirmi yedi oldu. Ali abi al. Ben şunu dört yapıyorum.
Abi sen dört yap altını. Orta boşsa ortadan...
Abi ortaya adam geldi. Baltalı adam geldi lan.
Ulan dur kanka ölme.
Lan.
Kanka yettim. Kaç kaç bizim base'e doğru kaç.
Kanka.
Uçururuz.
Kanka seni taktiği yapıyorum. Seni taktiği yapıyorum. Seni taktiği yapıyorum.
Hadi kanka. Hadi kanka.
Git lan buradan.
Ya abicim öyle de demeyin, gözünüzü seveyim. <laughs> Abi ben Oğuz'a yardıma gidiyorum.
Utan. Kanka altın elma yiyor. Kanka öldürecek.
Kanka geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim.
Öldürecek, öldürecek, öldürecek.
Geldim.
Ye şunları ye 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 ye.
Kankam geldim.
Allah'ım Allah'ım Allah.
Nerede la bu? Gel la buraya.
Arkada.
Ne oldu lan?
Dal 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 dal.
He ne oldu lan? Dayılarımı çağırırım oğlum.
Dayım.
Hadi be.
Dayım öldü.
Tamam be.
Dayımı mı öldürdün?
Abi ben de öleceğim.
Öldü öldü.
Abi diamond balta var, bayağı sağlam vuruyor.
Benim dayılarım mafyalar.
Ben bunu A D Ş taktiği. Hop hop.
Aa ok bitmiş kanka, ok bitmiş.
Oha aha bug'a, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Abi bloğun içine bug'a girdim.
Allah.
<laughs> Öyle öldüm tüh ya.
Kanka bile.
Ne yaptı bu diyor.
Kanka beni de öldürecek, okum bitti.
Bu nasıl bir adammış ya?
Ya abi şey ya, ben bloğun içine bug'a girdim ya.
Ok geliyor abi, dikkat.
Oha.
Dikkat, ok geliyor.
Tamam tamam gelsin abi. Hop şöyle bir tane alayım.
Bana at onu.
Aha öldürecek. Aha öldürecek.
Abi bloğun içine bug'a girdim tüh ya.
Deniz öldürecek. Deniz adam geliyor.
Nereye geliyor kanka, duruyor öyle ya. Abi altın altın var mı abi? Dayı biraz
Var var.
Var abi var.
altın atsana.
Al.
Ok yapayım, ben onu indireceğim.
Diamond değil mi? Dur dur
Abi nerede <laughs> var dediniz?
Altın al abi.
dur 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 dur.
Attım.
Hop eyvallah. Adam gelmiyor ha. Ben onu bitireceğim abi, siz rahat olun.
O
Yeter.
Biz rahatız de Ali abi.
Rahatız ya, her zaman rahatız.
<laughs> Sen rahat ol. Yalnız alırdık be.
bir tane diamond var mı ya?
Kanka yolu sen niye kırdın kanka kanka?
Kanka adam peşimizdeydi. Ortada kimse kalmadıydı. İkiniz de ölmüş idiniz. Ben de ölmek üzereydim.
Yalnız kanka sen bizi yardıma çağırdın, kendin kaçtın gene değil mi?
Diyor ben bayağı mücadele ettim orada ya.
Ha, ben geldiğimde sadece dayım vardı orada, söyleyeyim.
İki, iki kalbim kalmıştı.
Hadi lan. Hadi lan tavşan.
Ben dedim dayılarımı çağır. Dayılarımı çağırırım dedim. Dayım da öldü, ne yapayım?
Kendim. <laughs> Vallahi.
<laughs> Benim dayılarım hep mafya falan diyormuş.
Hep.
Şöyle bir taş... Lan abi settingi benim üstüme niye atıyorsun? Allah'ım bir şey attım demin.
Şu Diamond'ı da ben durayım az.
Ben mi, ben mi attım oldu?
Olmaz.
Abi ortaya gidelim ya.
Hadi gidin.
Aa burada şey.
Abi oltaya gidin.
Ortaya gidelim, sen de burada kasıl değil mi Ali Bey?
Bu.
Oha.
Ben buraları seviyorum.
Aha what the, birini öldürdüm sayıldı. Aslan abim diyor. Abicim ben öldürmedim ki.
<laughs>
Videoda izleyince şey yaparsın. <laughs> Heh.
Abiler. Bence çok hızlı bir oyun olacak bu. Ya ben istiyorum ki
Tamam.
Gelin lan şimdi gelin.
şu haritada bir buçuk saat oynayalım istiyorum ya.
E işte olmuyor öyle.
Gelin lan.
Bu kadar adam toplarsan <laughs> bir buçuk saat oynayamazsın. Ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Var bende bir saat oynadı.
Kanka biz geçen onu yayınlamadım videoyu. Çünkü çok <laughs> sıkıcı olduydu.
<laughs>
Ee, Under the Sea haritasında dayılarla bir buçuk saat oynadık.
Aynen.
Böyle leş gibi olduk.
Bir buçuk saat. Ne yapıyor? Hep kale, kale, kale falan mı
Dayımın uykusu geldi. Aynen öyle.
Ben bir ara
kurdular?
Adamlar kale yapıyordu kanka. Ne oldu dayı?
bıraktım oyunu. Ben uyukluyordum en son.
Aynen.
Ha orta, <laughs> ortaya gideyim mi?
Gel kanka gidelim beraber. Adam görünürlerde mi?
Harbi mi? Hadi. Bilmiyorum. Yok sanki ama.
Kanka benim bizi öldüren adam öldü ya. Çünkü en son vurduydum ben ona.
Harbi mi?
O yüzden öldü o. Büyük ihtimal oydu yani. En son ben vurduğum için vurdu sayıldı.
Ali Bey
Aa ben buradayım, siz gidin.
Tamam. Kanka gel ortada kasılalım biz. Kimse yok.
Sen gidecek misin Tarık?
Aynen
yok, benim üstümde bir
Ben gidiyorum.
kasıyor birazcık ama.
şey yok da.
Ya ben gidiyorum o
Ogi kırmızı base'inde.
Abi şey
zaman.
Ogi. Kırmızı base'inde dikkat et. Bak şimdi.
Ben gidiyorum Ali şey.
Hı hı.
Abi kale yapıyor ya.
Al.
Yapsın yapsın yapsın. Hadi lan. Arkası boşluktur onun.
Green nerede abi? Green'den bir kişi kalmış.
Kanka onlar da ok atıyor. Hadi iyi diyor biz.
Green bizimkiler mi Deniz?
Bizimki bizimki green.
Ha tamam o zaman.
Abi operasyon yapacağız.
Abi kırmızı değil mi ya bizim arkadaş?
Yok abi yeşille.
Green.
Abi
Green mi?
Dayı sen de gelmişsin.
Belçikaca mı yazdım bunu? Nece yazdım?
Çıkartma yapalım mı? Çıkartma yapalım mı?
Nerede bu adam?
Aha abi oradalar. Çıkartma yapalım mı?
Ulan kafamızı bozmayın lan.
Ne dersiniz?
Dayılarımı çağırdım bak hep dayılarım geldi.
Devam edeyim mi?
Devam et abi. Biz okluyoruz.
Ha pas oklayın.
Vurdum bir tane.
Oğuz sen de. Oha adam beni vuruyor abi, dikkat edin.
Dikkat. Tamam.
Abi.
Ender Pearl olayı burada yok değil.
Yok kanka overpowered yok ya. Adam bana atıyor da vuramıyor şu an.
Abi içeri kaçtılar.
Ciddi mi? Gitti mi? Abi ben
Yok yok.
Geliyor geliyor.
geçersem karşıya peşimden...
Bak bakıyor hala bakıyor. Hayır hayır hayır.
Tamam.
Abi ben bu haritada çok güzel...
Geliyor Ali Deniz, dikkat.
Gelsin abi, sıkıntı yok.
Tü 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 tü.
Abi bayağı ilerledim ha.
Vurdum bir tane.
Hoppa o da beni vurdu.
Aynen aynen.
Şunu bir yiyeyim de.
Aynen aynen.
Aynen ya aynen.
Zırhım full de değil abi. Zırhım full değil söyleyeyim.
Tamam.
Hop o da beni vuracak.
Sende kazma var mı?
Ne yapacağız ki abi?
Hop vuruyor beni.
Hop bir tanesi gitti.
Abi
İşte bu. Aradan vurdum.
aynen.
<laughs> Ne oldu lan?
İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. üç versus bir ve dayılar. <laughs>
Dahiler oklanıyor abi burada adam.
Hop hop hop. Geçtim, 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 geçtim.
Geçtin abi.
Abi iyi izle, iyi izle, iyi izle.
Saldır saldır saldır. Saldır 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 saldır.
Saldırıyoruz mu?
Saldır. Hoppa güle güle.
Allah'ım T N T koydu.
Kendi
T N T var.
Patlama.
de öldü, kendi. Hoppa G G.
Hop geçmiş olsun.
Bizim arkadaş kaldı sadece.
Atla abicim aşağıya.
O da atlar büyük bir ihtimal. Atlamasa da mecbur gidip öldüreceğiz, kusura bakmasın.
<laughs>
Hop. Aa. <laughs> Çıktı şey üstünü başını çıkarmış abi bak be. Aa.
Nerede?
Kendi base'inde.
Aynen öyle.
Abi ben gidiyorum o zaman yanına.
Wow. So good. üç versus bir. La gel la tek gel la. Allah Allah. üç versus bir so good falan şekli yapma bize oradan. Gelin abi diyor. La senin canını yerim ya.
<laughs>
La kardeş. <laughs> Abi ne yapalım? Tarık abi sesin çıkmıyor. Yaşlan uyudun mu? Ne yaptın ya?
Ha, ne oldu?
Yaşlandım mı? <laughs> Yaşlandım. <laughs>
Ne oldu?
<laughs> Abi öldürmeyin bir.
Aha.
Ah kendi atladı.
Adam atladı.
Kendi, kendi atladı.
G G.
Atladı abi.
Ya bu so good üç versus bir diyor ya, o adam ayar oldum ya. Daha bir tane ok atamıyor. Zaten alacaktık biliyor musunuz abi? Hani diğer diğer ölseydi üçe iki ya da ikiye iki olsa gene alacaktık da.
Ne yani?
Saçmaladı abi, şöyle bir direkt çıktı işte. Arkadaşlar show friends dedim. Ali abiyle Tarık Reis arkadaşım olduğu için Oğuz Bey büyük ihtimal göremeyeceğiz. O arkadaşım değildi. <laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için.
<laughs>
Abi çok teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık. Gene gene klasik muhteşem bir video oldu.
Aynen.
Aynen.
Sağ olun var olun. Dayım bir ara uyudu.
Güzel.
Kendinden geçti. Horlama sesi falan da geldi arkadaşlar da.
Aynen aynen.
Kusura bak.
Hala da uyukluyorum.
<laughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar.
Ali'ye dedim ki bitince bir dürt beni falan dedim.
Heh. <laughs> Böyle horlama sesi falan geliyormuş.
Öyle.
Arkadaşlar Oğuz Bey'e, Triton T V'ye ve Tarık Reis'i kanala Gandalf Dayı'ya abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu
Ee, daha fazla Egg Wars istiyorsanız da e, ekiple birlikte, dayılarla birlikte ve Oğuz Bey'le birlikte videoyu beğenmeyi unutmayın. Aslında bugün Yasin abi de gelecekti aramıza ama bayağı bir canlı yayındır, şudur budur bir sürü işler döndü.
yorul.
Yakında Yasin abi de gelir arkadaşlar. Birlikte videolarda çekmeye başlarız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.